Yaygın varsayımları ve alışılagelmiş kalıpları sarsan bir bilim kadını o. Modernleşme teorisine karşı çıkıyor. Teknoloji, bilim, ekonomi ne kadar ilerlerse ilerlesin, standart bir gelişmişlik düzeyinden bahsetmek mümkün değil diyor. Toplum gerçeklerini birey bazında inceleyerek olaylara kültür süzgecinden baktı. İnsan psikolojisine şekil veren çevre ve kültürel yapının topluma nasıl şekil verdiğini ortaya koydu. Modern toplum denilen soyut kavramın farklı kültürlerde nasıl farklı şekilde somutlaştığını gösterdi bizlere. Yayınlarını ve ödüllerini saymak mümkün değil ama şu kadarını söyleyeyim, kültürler arası aile ve insan ilişkileri dendi mi sadece ülkemizde değil, tüm dünyada öncü olarak kabul ediliyor. Bugünkü konuğum Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji Bölümünün kurucularından ve son zamanlarda da Koç Üniversitesi Psikoloji Bölümünü geliştirmekte olan Sayın Profesör Doktor Çiğdem Kağıtçıbaşı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi modernleşme teorisine e, karşı duran bir bilim kadınısınız. Diyorsunuz ki bu teori do- doğru değil, söylediği doğru çıkmıyor.
Evet. <laughs> E, tabii hangi taraftan ele alındığına e, bağlı bu. E, modernleşme teorisinin insan bakımından e, bir, bazı öngörüleri var.
Evet.
Ve e, bunun temelinde de e, şu görüş e, yer alıyor. Dünyanın çeşitli kültürlerindeki e, insanlar, top, toplumlar hepsi e, endüstrileşme ve ekonomik gelişmeyle e, Batı modeline doğru gidiyorlar ve gideceklerdir. E, böyle bir e, görüş var ve bunun kaçınılmaz olduğu da söyleniyor. E, oysa ki son yıllardaki özellikle kültürler arası e, karşılaştırmalı araştırmalar bunun böyle olmadığını gösteriyor. Bunun bazı örnekleri zaten herkes tarafından biliniyor. Japonya gibi. E, Japonya'yı izleyen bugün bir miktar,
Biraz Japonya'nın öyle ön plana çıkmasıyla belki de bu teori sarsılmaya başladı.
evet, e, bir miktar e, öyle, evet bir miktar öyle. O kadar ki nasıl oluyor da Japonya bu kadar ekonomik bir gelişme e, gösterdiği halde batılılaşmıyor diye araştırmalar başladı. Ve Japon toplumu da e, giderek daha fazla incelenmeye başlandı. Ve onu izleyen bu Doğu'nun e, dört kaplanı şimdi bir miktar problemlerle karşılaşan ama e, gene de son yıllarda büyük gelişme kaydeden e, Hong Kong, Tayvan, e, Singapur, gibi, e, Kore gibi e, toplumlar da bize örnek oluyor. E, bizim araştırmalarımızla aslında bin dokuz yüz yetmişlere kadar giden araştırmalarımız da e, çeşitli Türkiye'nin çeşitli yörelerinde yapılan e, araştırmalarda gene e, bunu gösterdi. Yani gösterdikleri şu, aslında tamamen e, kişinin bireycileşmesi, yani bireyci bir gidiş, bireysel bir yaklaşıma sahip olması, ailenin tamamen çekirdekleşip ayrışması gibi bir olgu olmuyor.
Evet.
E, kentlerde bile e, örneğin e, yüksek eğitime sahip, üniversite eğitimine sahip insanlar arasında bile aile ve insanlar arası ilişkilerin sıkı doku, bir doku gösterdiği ve bu, bu sıkı e, insanlar arası ilişkilerin devam ettiği görülüyor. Ve bunu sadece ben bulmadım, e, çeşitli sosyal bilimciler buldular.
Ki hocam burada biraz kendi içinde çelişki var. Çünkü modern çağda bilimsel şekilde yapılan araştırmalar hep aslında Batı bazlıydı.
Hı hı.
Yani Batı'ya odaklı e, sebep-sonuç ilişkileri e, çerçevesinde değerlendirmeler yapılmıştı.
Evet.
Aslında bir anlamda Batı kendi e, Batı'ya dönük çalışmalarını çürüttü değil mi bu şekilde?
E, evet.
Çünkü mesela Batı ilerliyor, gelişiyor, ekonomik gelişme var. İşte ne oluyor?
Hı hı.
Çekirdek aileye dönüş oluyor dendi. Ama bunu işte Japonya'da e, örneği var.
Halbuki olmuyor. Evet.
Sizin çalışmalarınızda Türkiye örneğinde de gördük bunu.
Evet. Türkiye'de. Hı hı. Hı hı. Şimdi e, şöyle, e, aslında çekirdek aile gene Türkiye'de yaygındır. En yaygın aile türüdür. Ama o yapı bakımından çekirdektir. Yani e, hane halkı yapısına bakıldığında küçük ailedir çoğunluk. Ama ama fonksiyon bakımından, nasıl işlediği bakımdan, ailenin dinamiği bakımından incelendiğinde görülüyor ki yapı çekirdekse de e, yakın akrabalar arasında e, bir e, işlevsel geniş aile modeli var söz konusu. Yani bir geniş aile gibi işlev gösteriyor.
Şimdi bunu Evet, şimdi bunu biraz açalım. Çünkü mesela siz aile tipleri, örnekleri e, ortaya koyuyorsunuz çalışmalarınızda ve mesela Y tipi diye adlandırdığınız çalışmalarınız çerçevesinde bir aile tipi var.
Hı hı.
E, bu da maddi boyutta bağımsızlık ama duygusal boyutta yine bir bağlılık, bir yakınlık var.
Evet. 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 Şimdi o ben oraya vardım çalışmaların sonunda e, bir e, son bir model geliştirdim. Siz ondan söz ediyorsunuz ama ondan da önce birçok araştırmalar gösterdi ki e, işte dediğim gibi hane halkları böyle çekirdek olabilir, ana baba ve çocuklardan müteşekkil ama işte e, çeşitli faaliyetlerde e, diyelim ki hatta bazı ev işlerinde, çocuk bakımında, e, işte tatil gibi faaliyetlerde, eğlence faaliyetlerinde bir arada oluyorlar. Daha geniş aileyle.
Evet.
Yani geniş bir aile gibi işlev görüyor aile. Dolayısıyla buna işlevsel geniş aile diyoruz. Şimdi oradan yola çıkınca ben aslında sizin biraz önce sözünü ettiğiniz gibi aslında modernleşme kuramından ben yola çıktım kendim de. Yani o teori çerçevesinde düşünüyordum bin dokuz yüz yetmişlerde.
Ve e, araştırmalarımda da o teoriyi kullandım aslında başında. Fakat sonra gördüm ki özellikle çocuğun değeri araştırmasında gördüm ki aslında öyle olmuyor. <laughs> Yani benim beklentilerim e, değil bulgular. Ve biraz daha bulguları incelediğimde gördüm ki gerçekten de maddi bakımdan bir e, ayrışma oluyor. Yani insanlar e, işte sosyal sigortalara sahip oldukları için, e, çeşitli yaşlılık güvencelerine sahip olmaya başladıkları için yetişkin evlatlarına yaşlılıklarında bağımlı ol, olmuyorlar. Yani e, onların e, yardımına ihtiyaç duymuyorlar ama maddi yardımına. E, bu bakımdan bir ayrışma oluyor nesiller arasında. Ama buna rağmen e, yetişkin evlatlarıyla beraber olmayı istiyorlar ve beraber oluyorlar. Çok daha yakın ilişkiler içindeler.
Şimdi genel bir e, aslında endişe de diyebiliriz. Genel bir endişe ve e, korku vardır.
Hı hı.
İşte şehirleştikçe, e, modernleştikçe e, insanlar e, daha bireyselleşiyor, daha bencilleşiyor ve dolayısıyla sonuç itibariyle daha yalnızlaşıyor diye.
Evet. Ee, evet doğru. Şimdi bir miktar bu oluyor aslında. Ama bu daha ziyade maddi boyutlarda oluyor. Ee, bizim birçok araştırmamız mesela gösteriyor ki genç ve daha modern olan e, kimseler e, başkalarına daha az maddi yardımda bulunmak e, niyetindeler. Niyetlerini o şekilde ifade ediyorlar. E, daha yaşlı ve daha geleneksel olanlarla kıyaslanınca. Ama duygusal e, ilişkilerde o kadar büyük bir farklılık ortaya çıkmıyor. Yani gene yakın olabiliyor duygusal ilişkiler. E, çeşitli e, araştırmaların bulguları, e, örneğin işte bir orta sınıf eğitimi olan e, anne babaların çocuklarından ne bekle, ne beklersiniz diye, çocuklarınızdan ne bekliyorsunuz ileride diye sorulduğunda çocuklarından e, minnettar olmalarını beklemiyorlar. Yani e, ana babanın çocuğuna verdiği birçok şey, işte e, yaptığı fedakarlıklar bakımından çocuk minnettar olsun istemiyorlar. Minnettar olsun istememek şu demek, yani bana bir şey karşılığını versin istemiyorum ama çocuğu yakın olsun ve sevgi göstersin.
Evet.
Onu hala istiyorlar.
Yani insan ne kadar maddi bakımdan e, iyi durumda da olsa ruhen muhakkak bir destek, e, sevgi alışverişi ihtiyacı hissediyor.
Evet, kendine yetse, evet, kendine yetse de, evet, evet, yani o duygusal boyutta, duygusal boyutta ayrışlaşma, ayrışma, bireyleşme e, olmuyor.
Peki bu bireyleşme ve bir anlamda da modernleşme kuramına karşı e, bu çalışmanız e, bir antitez oluşturdu. E, Batı, siz uluslararası platformda da tanınan bir e, uzmansınız, bir bilim insanısınız.
Evet.
E, Batı bu çalışmalarınızı nasıl değerlendirdi?
E, çok e, ilgiyle e, karşılıyorlar. Benim yeni bir kitabım çıktı. E, geçen yıl e, yurt dışında basıldı. E, ve e, o kitabın e, çok yeni bu yıl e, çeşitli eleştirileri e, yayınlandı ve bunlar çok olumlu değerlendirmeler. E, Yani son iki yıldır e, Batı'da bu dikkatle inceleniyor. Hatta o kitabı şimdi tercüme ediyorum. Yani Türkiye'de de basılacak. E, ve e, bir yerde bu, bu görüşleri bir araya getiren bir çalışmadır o.
Evet. Şimdi yine biraz önce biraz üstü kapalı bahsettiniz. Çocuk, e, çocuğun değeri üzerine bin dokuz yüz seksenli yıllarda bir çalışmanız oldu.
Evet. Evet. Evet.
E, bildiğim kadarıyla dokuz ülkede, e, dokuz ülkeyi kapsayan bir çalışmaydı bu.
Evet. Evet.
Şimdi tabii kültürler arası e, bir araştırma.
Evet.
Türkiye açısından edindiğiniz, farklı bulduğunuz bulgular neler oldu?
Ee, Türkiye'de kadının konumu çok düşük düzeyde, o bulundu. Ee, ve e, düşük düzeyde, düşük sosyoekonomik düzeyde, eğitimin düşük olduğu ortamlarda çocuk çocuğun ekonomik değeri çok yüksek. Yani çocuktan yaşlılık beklencesi çok yoğun. İşte bize baksın yaşlılığımızda e, yaklaşımı çok var. Ama e, gelişmişlik düzeyi arttıkça, özellikle e, gelişmiş kentlere doğru gittiğimizde kırsal yörelerden ve az gelişmiş kentlerden ve e, insanların eğitimi arttıkça e, çocuğun ekonomik değerinin yerini çocuğun psikolojik değeri alıyor. Yani çocuğun ana babaya verdiği psikolojik tatmin ön plana çıkıyor. Bu da zaten gösteriyor ki e, maddi ilişki, maddi e, bağımlılıklar azalıyor nesiller arasında ama duygusal bağımlılıklar devam ediyor.
Ki daha sağlıklı bir sonuç tahmin ediyorum, değil mi?
Evet.
Değerlendirmeler de bu yönde oluyor.
Evet.
Duygusal bağlılık, e, maddi bağlıktan.
Evet, psikolojik, bir de psikolojik olarak yani duygusal,
Çünkü çıkar ilişkileri tümüyle değişiyor.
evet, duygusal olarak bir başkasına yakın olma aslında temel bir insan ihtiyacı.
Evet.
Bir diğer temel insan ihtiyacı da özerk olma, bir birey olma. Onun için orada bir aslında gerçekten bunun temelinde bir çatışma söz konusu. Hem bir taraftan bir birey olmak ve çevre üzerinde etkili olabilmek önemli insan gelişim bakımından, hem de başkalarıyla yakın duygusal ilişkileri kurabilmek önemli. Şimdi burada bir bir ikilem var. Çok bireyci kültürlerde bu iki temel insan ihtiyacından özerk olma ihtiyacı vurgulanıyor, destekleniyor ve tatmin oluyor, tatmin ediliyor.
Ki mesela Amerika buna iyi bir örnek.
Evet, iyi bir örnek. Avrupa'da öyle. Ee, daha toplulukçu toplumlarda ise bizimki gibi.
Ya da Japonya örneğinde çok daha koyusu.
Ee, evet. Evet ve oralarda e, yakın duygusal ilişki kurabilme e, ihtiyacı önemseniyor, vurgulanıyor ve tatmini oluyor. Fakat e, her iki uçla da diğer ihtiyaç göz ardı ediliyor. Şimdi buradaki e, problem aslında bir sentezin gerektiğini gösteriyor zaten. Yani e, bireyci toplumlar insan e, insanlar arası yakın ilişkiler kurma ihtiyacını göz ardı ediyorlar. Hatta çok yakın ilişki kurunca bunun bağımsızlığı tehdit ettiğini düşünebiliyorlar. Bizim gibi toplulukçu kültürlerde tam tersi, Yakın ilişkilere çok önem veriyorlar fakat onlar da birey olma ihtiyacını göz ardı ediyorlar ve çocuğu bas- baskı altında tutuyorlar. Çocuğun özelliğini e, tanımıyor ana baba mesela. E, onun da eksikliği var. Halbuki bu birbirine ters gibi görünse de bu iki temel insan ihtiyacı ikisi de orada var.
Şimdi yine bunun gibi paralel gitmesi gereken ama çoğu zaman e, birçok örnekte birbiriyle çelişen bir başka şey de e, gelişmişlik düzeyiyle kü- e, toplumun kültürel yapısı. Şimdi bazı toplumlarda e, kültürel yapı gelişmişlik düzeyine sekte vururken bazı toplumlarda bunun tam tersi oluyor.
Evet. Hı hı.
E, aslında bunlar karşılıklı birbirini etkileyen iki e, değer, iki kavram, iki unsur. Türkiye örneğinde bu denge nasıl? Yani denge var mı ya da ağırlıklı olarak hangisi?
Evet. Şimdi o tabii çok daha geniş bir konu. Yani kültürün hangi öğeleri e, gelişmeye sekte vuruyor, hangi öğeleri gelişmeyi destekleyebilir?
Mesela bunu aile bazında değerlendirebiliriz belki.
Evet, şimdi aile bazında bakacak olursak benim yazdığım şudur. E, o da gene özellikle Çin ve Japon e, e, araştırmalarından da yararlanarak e, benim e, öner, e, düşüncem şu, önerim de e, denebilir. E, yakın insan ilişkileri e, ve ona dayalı aile e, kültürü e, ekonomik, e, teknolojik, sosyal gelişmeye e, sekte vurmaz. Çünkü e, ekonomik e, gelişmeyle, teknolojik e, toplumun gelişmesiyle bağdaşmayan bir tarafı yok. Yakın ilişkilerle birlikte bu olabilir. Nitekim Japonya'da yakın aile ilişkilerini e, endüstriye taşıdılar. Endüstri ilişkilerini yakın aile ilişkileri gibi sürdürdüler. Çin'de aile şirketleriyle gelişmelerini sağladılar Hong Kong'da.
Yani hayatta bir bütünlük.
Bağdaşıyor, bağdaşabiliyor.
Evet.
Evet. Ama başka başka kültür öğeleri bağdaşmayabilir. Ve benim buradaki görüşüm şudur: bağdaşmayan kültür öğeleri elenecektir, ayıklanacaktır, yok olacaktır gelişmeyle. Ama bu gelişmeyle bağdaşabilenler devam edecektir.
Şimdi Çiğdem Kağıtçıbaşı dendi mi e, akla gelen diğer şey de AÇEV.
Evet.
Anne Çocuk Eğitim Vakfı kurucularındansınız.
Evet. Evet.
E, çalışmalarınıza destek veriyorsunuz. Şimdi e, AÇEV özellikle okul öncesi, çocuğun okul öncesi eğitimine ağırlık veriyor.
Aha.
Ve maalesef istatistikler pek de iç açıcı, iç açıcı değil. E, şimdi AÇEV'in broşürlerinden bulduklarımı izleyicilerime aktarmak istiyorum.
Evet.
Örneğin okul öncesi eğitim alan çocukların oranı Arjantin'de yüzde altmış sekiz, Hollanda'da yüzde doksan dokuz ki bunu genel Avrupa olarak da düşünebiliriz. Zimbabwe bir Afrika ülkesi olarak yüzde otuz beş ve Türkiye'de bu oran yüzde yedi nokta altı.
Evet. Evet.
Çok ciddi bir problemdir. Ee, erken yaşların önemini bizim ne toplumumuz ne devletimiz kavrayabilmiş değil daha. Oysa ki e, bu da tamamen ayrı bir alan, yani insan gelişimi alanı. Beni nasılsa büyüyünce öğrenir, e, okula gidince öğrenir.
Aman çocuktur nasıl olsa büyür mü deniyor.
Oysa ki erken yaşlarda ilk, özellikle ilk beş yıl e, insan gelişiminin en hızlı olduğu bir, bir zaman. Ve özellikle ilk iki yılda e, beynin ve, ve e, merkezi sinir sisteminin gelişmesi o kadar hızlı ki, öğrenme o kadar hızlı ki bu ilk iki yılda ve ondan sonraki e, yani devam eden e, ilk beş yılda çocuğun ciddi olarak çevresi tarafından uyarılması lazım. Yani zihinsel gelişmesinin desteklenmesi lazım. Bu olmuyor. E, ve çocuk ilkokula geldiği zaman geri kalmış olarak geliyor.
Evet.
Ee, öyle olunca tabii ilkokul çok geç e, bir zaman oluyor bu geri kalmışlığı telafi etmek için ve orada problemler ortaya çıkıyor. O sebeple biz aslında e, AÇEV'in e, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın e, uyguladığı e, programların daha çekirdeklerini diyelim ki bin dokuz yüz seksenin başında e, attık ve o, o, o ilk e, araştırmalarımızda e, hatta yetmişlerin sonlarında e, ilk bu konulara eğildik ve e, mutlaka e, bazı daha e, kolay yaygınlaşabilecek modellerle bu erken yaşlardaki çocuğun e, gelişimini sağlamak lazım Türkiye'de diye yola çıktık.
Şimdi burada tabii anneler çok önemli değil mi?
Evet, tabii.
Anne faktörü çok önemli.
Tabii.
Anne eğitildiği zaman çocuk da otomatikman eğitilmiş oluyor.
Tabii. Bir de çünkü şu var, yani e, okul öncesi eğitim kurumları, yuvalar, okul öncesi e, kurumlar, anaokulları, ana sınıfları çok yararlı. E, ve Ve hepsi içinde yüzde yedi sekize ulaşılmış gördüğünüz gibi.
Evet.
E, ancak tek başına o da zaten yetmiyor. Çünkü çocuğun kendi içinde büyüdüğü çevre, yani aile çevresi geriyse, yani çocuğu uyarma bakımından geriyse, o zaman sadece bir kurumda çocuğa e, erken eğitim vermek de yetişmiyor. E, o eğitim programı bittiği zaman bir müddet sonra etkileri yok oluyor. Halbuki çocuğun içinde yetiştiği aile çevresi değişirse ve çocuğun zihinsel gelişmesini daha e, destekleyecek bir hale getirilirse o kazanımlar süreli oluyor.
Sizin AÇEV'in anne çocuk eğitim programı var değil mi?
Evet, evet.
Ne, ne, neleri kapsıyor bu program? Kimler katılıyor?
İşte, e, işte bu tamamen bu felsefeden yola çıkan bir programdır. Yani hem anneyi hem çocuğu eğitmek, hem okul öncesi eğitim hem yetişkin eğitimi. E, dolayısıyla çok e, amaçlı bir eğitimdir bu. Ve buna bütün e, kadınlar e, katılabiliyorlar.
Hı hı.
E, katılmanın şartı beş yaşında bir çocukla, yani altı diyoruz e, biz, okula gitmeden bir yıl önceki yaştaki çocukla yedi ay boyunca bir çalışmayı e, yapmak. Ve bu programda anneler halk eğitim merkezlerine, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı halk eğitim merkezlerinde bu kursu alıyorlar. Her hafta kursa e, gidiyorlar. Haftada bir gün.
Belli bir ücreti var mı bunun için?
Hayır, bedavadır.
Yani ücretsiz. Şimdi burada e, Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın bir telefonu var bende.
Ücretsiz.
iki yüz on iki iki yüz otuz dört sıfır iki çift sıfır.
Evet.
E, bunu ben tekrar etmek istiyorum izleyicilerimiz için.
Tabii.
Belki yönetmen arkadaşım altyazı olarak da geçebilir bunu. Ee, Anne Çocuk Eğitim Vakfı bu kursa katılmak isteyenler e, ya da bilgi almak isteyenler iki yüz on iki İstanbul'un kodu olarak, telefon numarası da iki yüz otuz dört sıfır iki çift sıfır. Evet, başvurabilirler.
Evet, oraya başvurabilirler. Bu kurs şimdi e, bu yıl şu anda elli iki vilayetimizde e, sürmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı halk eğitim merkezlerinde. E, biz yani bunu e, AÇEV olarak Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği içinde yapıyoruz. E, Çıraklık ve Yaygın Eğitim Genel Müdürlüğü ile. Bir de e, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'yla da işbirliğimiz var. Ve bu yıl e, yedi bin beş yüz kadar anne ve yedi bin beş yüz çocuk e, bu kurstan yararlanıyor.
Hocam çok fark oluyor mu?
Çok büyük fark oluyor. Şimdi bir de şunu söyleyeyim, başlangıcından beri e, bu kursa e, yirmi bin kadar anne katıldı ve yirmi bin kadar da çocuk bundan yararlandı. Çok fark oluyor.
Ümit ederiz ki bu milyonlara ulaşsın bu, değil mi?
Evet, <laughs> çok yoğun, emek yoğun bir iş bu. Yani teke tek insanlarla e, çalışmayı gerektiriyor ve yedi aylık bir, e, bir çalışmayı gerektiriyor. Onun için herhangi bir böyle birkaç tane e, konferans vermek gibi değil. E, biz bu kursta hem annelere e, çocuğun zihinsel gelişmesini sağlayan çeşitli malzemeler veriyoruz, egzersizler yaptırıyoruz. Anneler kendi çocuklarıyla evlerinde bunları uyguluyorlar her gün. Hem de anneleri çocuğun, gelişen çocuğun ihtiyaçları konusunda bilinçlendiriyoruz ve annelerin kendi ihtiyaçları konusunda da.
Tabii çünkü anneyle çocuk arasındaki diyaloğun da daha sağlıklı olması için çok güzel bir çalışma.
Tabii. Tamamen. Tamamen. Yani e, bizim programımızın önemli bir, bir kısmı e, anneyi güçlendirme, destekleme ve e, daha iyi iletişim becerileri verebilme, e, çocuğunu e, daha e, iyi bir şekilde yetiştirmesini sağlama ve bu gerek çocuklarda gerek annelerde büyük fark yaratıyor. E, bizim değerlendirme araştırmalarımız var. E, Doçent Doktor Sevda Bekman'ın e, geçen yıl ve bu yıl e, yürüttüğü bir araştırma dört ayrı ilde yapıldı hı hı. Türkiye'de. Hem çocuklarda hem annelerde çok önemli kazanımlar olduğunu görüyoruz. Hatta çocukları ve anneleri de geçerek karı koca ilişkilerine, yani babalara da yansıyor, bütün aile ilişkilerine yansıyor ve aile ilişkilerinin daha uyumlu, daha sağlıklı olmasına destekte bulunuyor.
Tabii babalara da yansıması lazım. Sizin yetişkinler için e, okuma yazma kursları da var değil mi?
Evet, evet, evet.
AÇEV'in düzenlediği.
E, o da AÇEV'in ikinci çok önemli bir, bir faaliyeti. E,
Çünkü burada istatistiklere bakıyorum. Örneğin kadın okuma yazma oranı Türkiye'de sadece yüzde yetmiş iki. Bu da Türkiye'de hala dört kadından birinin okuma yazma bilmediği anlamına geliyor demişsiniz.
evet. Ve bu çok yüksek bir oran. Yani bu e, e, okuma, e, okuma, okuyamama e, oranı çok yüksek bir oran.
Evet.
Türkiye gibi bir ülkede, biraz önce gelişmişlikten bahsediyoruz. Türkiye gibi, e, Türkiye düzeyinde ekonomik gelişmişlik sağlamış bir ülkede kadınların yüzde doksanın üstünün e, okuryazar olması lazım.
Tabii. Çünkü Türkiye'nin geleceğini yetiştiren anneler.
Tabii, tabii. Buradan yola çıkarak bir, bir de şunu gördük. Bizim e, bu AÇEV programına, anne çocuk eğitim programına e, bazen e, başvurular oluyordu ama başvuran kadınların okur yazarlığı yok. Oysa bu programda okur yazarlık gerekiyor. Onun için onu da oradan da yola çıkarak biz bir e, okuma yazma, yetişkin işlevsel okuma yazma programı hazırladık. Bunu da e, arkadaşlarımız e, hazırladılar. Banu Öney Küsefoğlu ve Aydın Durgunoğlu arkadaşlarımız hazırladılar. Bu programda sade okuduğunu sökme anlamında okuma yazma öğretilmiyor. Okuma yazma ile birlikte düşünme, fikir yürütme, muhakeme yapma, okuduğunu kullanma, anlama, fikir yürütme gibi çok daha yoğun bir aslında bir bilişsel destek programıdır bu. Bu program da bugün sürmekte ve üç bin altı yüz kişi bundan yararlanan, çok büyük çoğunluğu kadın.
Evet, evet, evet.
Çünkü kadınlar esas okuma yazma bilmiyorlar. Ve e, yüz doksan iki e, tane e, kurs açıldı şimdiye kadar. E, bu da yaygınlaşmakta.
Yani kurslar var, yeter ki başvuru olsun.
Evet, bunlar da halk eğitim merkezlerinde, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı halk eğitim merkezlerinde ve diğer bazı e, e, sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği içinde de çalışıyoruz. Örneğin Eğitim Gönüllüleri Vakfı, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, onların gönüllülerini de biz eğitiyoruz. Bu program tamamen gönüllülerle yürütülüyor ve iki yüz kadar gönüllü şimdiye kadar eğitildi.
Yani sadece başvurmak için değil, gönüllü olarak çalışmak isteyenler de yine AÇEV'e başvurabilirler.
Öğretmen olarak da evet başvurabilirler gönüllüler.
Şimdi Çiğdem Hanım, bu çalışmalarınız uzun senelere dayanan çalışmalar ve uluslararası platformda e, saygı gören ve kabul edilen e, çalışmalar.
Evet.
Keza girişte de söylediğim gibi çok ödül aldınız. Onları saymak mümkün değil. E, en son olarak Amerikan Psikoloji Kuruluşu e, size çok önemli bir ödül verdi. Ve ilk kez de bir yabancıya verilen ödüldü değil mi bu doksan dört yılında?
Evet. Evet. Evet.
Şimdi e, bu ödüller tabii e, ayrı da en önemlisi dikkatimi çeken, Türkiye açısından da çünkü çok önemli buldum. Türkiye Bilimler Akademisi.
E, üyelerinden bir tanesiniz. E, böyle bir akademinin olması e, gerçekten çok umut verici Türkiye açısından.
Evet. Evet.
Son olarak bunu açıklar mısınız izleyicilerimiz için?
Evet, doğru. Türkiye Bilimler Akademisi çok önemli bir kuruluştur. bin dokuz yüz doksan üç yılında kuruldu. Ki birçok başka ülkeyle karşılaştırdığımızda bu çok geç bir bir kuruluş. Ama kurulmuş olması çok çok güzel bir şeydir.
Gene de umut verici diyorsunuz.
Ve Türkiye Bilimler Akademisi'nde geniş bir bilim tanımı vardır. Hem e, fiziki bilimler, hem e, tıp bilimleri, hem de sosyal ve insan bilimleri bunun içindedir. E, ve e, akademi kuruluşunu tamamladı e, ve e, sayısı, e, üyelerinin sayısı da artmakta.
Yani bu akademinin üyeleri bir anlamda Türkiye'nin bilim dalındaki politikasını belirleyen kişiler mi?
Evet, evet akademinin e, aslında görevlerinden biridir bu. Türkiye'nin bilim politikasını e, oluşturmak, e, geliştirmek.
Yani ülkemizin artık e, bilim konusunda da bir devlet politikası var ya da olacak.
Evet. Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim Çiğdem Hanım. Bu yoğun temponuzda bize ayırdığınız